Nereden nereye geldik? Gerçekler 1. 2009'da Efes Pilsen Fenerbahçe playoff finalinde Fenerbahçe 2-0 öndeydi. 3. ve 4. maçı kazanan Efes Pilsen durumu 2-2 yaptığı maçın sonunda Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Murat Özaydınlı bugün yapılan açıklamanın aynısını yapmıştı. Hakemlerin özellikle son 3 maçta yanlı düdükler çaldığını söyleyen Özaydınlı şöyle konuştu. Unutulmasın ki Fenerbahçe 30 milyonluk bir camia. Bu federasyonu biz nasıl getirdiysek aynen indirmesini ve göndermesini de biliriz. İnsanın sabrını zorlamasınlar. Final maçlarına baştan beri çaylak ve yetersiz hakemleri veriyorlar. Bunu bence bilerek yapıyorlar. Seride 2-0 öne geçtikten sonra inanılmaz işler olmaya başladı. Abdi İpekçi'de de bu takımla iki maç oynadık. İkinci maçta bizi hakkıyla yendiler, alkışlayıp gönderdik. Buraya geliyoruz, bir sürü olaylar. Efes'in antrenörü Ergin sürekli hakemlere itirazda. 5 sene geçmesine rağmen aynı söylemleri kullanmaları bizleri hiç şaşırtmadı. Üzülerek hatırlatalım ki 2009 Haziran'ında söz konusu finalin son maçında Fenerbahçe yönetiminin ortamı gelmesi sonucunda 4-2 şampiyon olan Efes Pilsen oyuncu ve teknik ekibine sahaya girmek suretiyle fiili saldırıda bulunulmuştu. Ülker Arena'daki oturma düzeninde yapılacağını duyduğumuz değişiklik bize 2009 sezonu finalinin resmini tamamlatıyor. Gerçekler 2. Son iki sezondur küçük salonda yani Metro Arena'da oynanan kadınlar finalinde yaşananları kamuoyuna hatırlatmak istiyoruz. Direktifle kaptanımız Işıl'a özel sözlü taciz organizasyonu yaptılar. Bununla da kalmayıp protokol tribününde Türkiye Basketbol Federasyonu yetkililerini tehdit ettiler ve bu sebeple ceza aldılar. Gerçekler 3. Her sportif başarısızlığa yaklaştıklarında sarıldıkları Turgay Demirel'i biz seçtirdik deyip seni oradan indirmesini de biz biliriz tehdidini kullanıyorlar. Bu gücü nasıl buluyorlar? 1992-2014 arasında Turgay Demirel başkanlığı sırasında Fenerbahçe 4 kere, Galatasaray 1 kere şampiyon olmuştur.
Gerçekler 4. Basketbol sponsorlarına 2011-2014 arası 75 milyon dolardan fazla harcatarak Türkiye'de bir kez 5. bir kez de 4. olup Euroleague'de top 16'dan ileri gidememelerindeki başarısızlığı bugünkü agresif tavırlarıyla örtmeye çalışıyorlar. Gerçekler 5. Sezon başından itibaren giderek agresifleşen Koç Obradovic, hatırlanacağı gibi Karşıyaka maçında baş antrenör Ufuk Sarıca'yı tartaklayacak kadar ileri gidebilmişti. Ona Türkiye'de dur diyen olmadığı için final serisinde saha içine girerek, hakeme sarılarak, son maçta ise tribünü provoke edecek duruma kadar gelmiştir. Son derece zeki olan Koç Obradovic, kendisinin ve bench'teki 5 kişinin kuralları bilmediğini davranışıyla ortaya koymuştur. 4 yabancının aynı anda sahada olamayacağı ve 2 teknik faulü oyundan ihraç edilen koçun otomatik olarak sonraki maçta sahaya çıkamayacağını maçın bitiminden 24 saat sonra öğrenmişlerdir. Bu gerçeği örtecek bahaneleri de bulmak yöneticilerine düşmüştür. Gerçekler 6. Kaptanımız Ender Arslan'a final serisi oynanırken transfer teklifi yapılması da sıkça rastlanan bir kurgudur. Daha önce 2009-2010 sezonu Fenerbahçe Pilsen finali oynanırken rakip takımın oyuncusu Kaya Peker'i transfer ettikleri dedikoduları çıkmıştı. Bu transfer girişimi uluslararası etik kurallarına aykırıdır. Ama Fenerbahçe için etikin tarifi farklıdır. Şu anki yönetimin olağan tutumudur. Türk spor kamuoyu bu konuyu biliyor ve takip ediyor. Gündem tiyatrosu. Galatasaray kaybettiği her maçtan sonra gündemi değiştirerek kendi taraftarına hesap verme korkusundan kaynaklanan meşhur Ali Sami Yen Stadı'nın merdivenleri doluyduyla başlayan tiyatro sahnelerini hatırlayalım. Tarih 12 Nisan 2014. Galatasaray Odeabank Fenerbahçe'yi yenerek Kadınlar Euro Ligi şampiyonu oldu. Mahmut Uslu küfürleri konuştu. Tarih 5 Mayıs 2014. Galatasaray Odeabank Fenerbahçe'yi yenerek Türkiye Ligi şampiyonu oldu. Mahmut Uslu provoke etmeye geldiği salonda başına gelen talihsiz olayı konuştu. Tarih 10 Haziran 2014. Galatasaray Liv Hospital Fenerbahçe Ülker'i arka arkaya iki kere net şekilde yenerek seriyi 2-2'ye getirdi. Mahmut Uslu ve Aziz Yıldırım basın toplantısı yaptı. Küfür, hakem ve federasyonu öne çıkardılar.
Bunun yanında da yine tekrar ediyorum. Bize şikeyi öğretenler, bize şikeyi öğretenler, bize şikeyi öğretenler.
Şikeyi kimden öğrendiklerini bilmiyoruz ama çok iyi öğrendikleri kesin.